Herkese merhaba, Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pancar salatası tarifi vereceğiz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Pancar salatamız için ön hazırlıkları hazırladım. Öncelikle naneyi yıkadık. Dereotumuzu yıkadık. Havucumuzun uçlarını aldık ve dış kabuklarını soyduk. Biber közledik. Dilerseniz marketlerde közlenmiş biber, kapya biberler var. Onları da kullanabilirsiniz. Büyük bir adet ya da küçük orta boylardan olursa 2 adet kapya biber közlenmiş şeklinde. Sarımsak, kornişon turşusu ve biber. Biber olarak ben acı tercih ettim. Dilerseniz acı olarak yeşil biber kullanmaya da bilirsiniz. Patateslerimi haşladım. Dış kabuklarını soydum. Pancarlarımızı da kabuklarını, dış kabuklarını soymadan bu şekilde haşladım. Hepsi hazır. Cevizimiz de hazır gördüğünüz gibi ve sosumuz da hazır. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Haşlanan pancarlarımızı gördüğünüz gibi küçük küçük olacak şekilde doğradım. Dilerseniz daha da küçük doğrayabilirsiniz. Kaşık salatası olsun diye. Gayet güzel bir tarif. Ve daha sonrasında pancarları yaptıktan sonra üzerine haşlanmış olan patateslerimizi ilave ediyoruz ve patateslerimizi de aynı şekilde pancarlarımızın boyutunda olacak şekilde doğradık. Havuçları da aynı şekilde minik minik doğrayıp bunları da salatamıza ilave ettik. Şimdi de közlenmiş olan kapya biberlerimizi de aynı şekilde doğradık. Kapya biberlerden sonra acı yeşil biberlerimizi de doğradık. Dediğim gibi eğer isterseniz acı biber değil normal yeşil biber de kullanabilirsiniz. Böyle bir tık böyle ağızda bir acılık kalmasını istedim. O yüzden kullandım. Kornişonları, turşularımızı ve dereotlarımızı da sarımsaklarımızı da aynı şekilde minik minik olacak şekilde onları da doğradık. Pancar salatalarımızı çok güzel doğradık. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Yarım adet limon suyum var. Limon suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar sirke ilave ediyorum. Sirke olarak şu an alıç sirkesi kullanıyorum. Size hangisi varsa fark etmez. Ve içerisine şöyle göz ayarı biraz nar ekşisi ilave ediyoruz. Ve içerisine birazcık da yine göz ayarı tuzumuzu ilave ediyoruz. Fazla dökmeyelim. Ve bir güzel karıştıralım sosumuzu. Dilerseniz tam servis zamanında dökebilirsiniz bu şekilde sosunuzu. Dilerseniz benim yaptığım gibi hemen bu salatanızı karıştırmadan önce de dökebilirsiniz. Eğer misafirlerinize yapacaksanız eğer sosunuzu en son misafiriniz geldiğinde sofranıza dökmenizi tavsiye ederim.
Ve biraz ceviz. Cevizimizi de ilave ettik. Şimdi sosumuzu da ilave edelim. Her renkten yeşillikleri kullandık. Daha öncesinde mesela ben taze nane kullanmamıştım. Bunda kullandım. Ceviz kullanmamıştım. Şimdi yine bu tatlımda cevizi de kullanıyorum. Bir önceki yaptığım pancar salatamda hep maydanoz kullanıyordum. Şu an evde maydanoz yoktu. Dereotu kullandım. Dolayısıyla evinizde ne varsa her şeyi katabilirsiniz. Salata hem çok lezzetli hem besleyici. Güzel bir tarif. Ailece severek tüketebilirsiniz. Dilerseniz daha da küçük doğrayabilirsiniz. Kaşık salatası şeklinde yapabilirsiniz. Ben biraz iri doğradım. Eğer misafirlerinize ya da sevdiklerinize yapacaksanız daha da küçük doğramanızı tavsiye ederim. Daha güzel oluyor görsel amaçlı. Şimdi en güzel yanı olan servis tabağına alma zamanı. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere pancar salatası tarifi verdik. Şöyle bir dolduralım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizi tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Şöyle bir dolduralım.